Rüyada bezelye görmek, zenginliğe, sağlıklı bir hayat sürmeye, huzura delalet eder. Rüyada mevsiminde bezelye görmek veya yemek hastalıktan şifa bulmaya işarettir. Mevsimin dışında ise olumsuz olarak yorumlanır. Yeşili ve kurusu aynı şekilde yorumlanır. Rüyada bezelye mevsiminde olursa sağlıklı bir hayata, mevsimin dışında olursa ufak bir sıkıntıya delalet eder. Rüyada bezelye fidesi zenginliğin ve sağlığın habercisidir. Rüyada yeşil bezelye tarlası görmek barış ve mutluluğun işaretidir. Bezelye bahçesi selamete, huzura, mutluluğa delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.